Rufiye bak, taşlatmışlar.
Bir hava.
4-5 tane köpek mi geldi? Ne?
Anne hat hat. Hava bebe.
Hii, köpek bebeni öyle hat hat yemiş.
Hayır gitti.
Tutu böyle yemiş. Ve annesi neredeymiş o küçük bebelerin?
Hayır. Gitti. Hayır. Hayır.
Annesi niye yalnız bırakmış o küçük bebeleri? Büyük kurt gelip yemiş bebeleri aman.
Hayır gitti anne.
Anne tuttu mu?
Hayır.
Hmm.
Hayır baba. Anne.
He. Annesi öyle kucağına almış oynatmış bebesini.
Hayır.
Aman. Kurt ne demiş?
Hayır anne ku.
Kurt kovmuş mu?
Anne ku.
Kurt
Hayır çay. Bak çay. Hayır çay. Ku gitti.
neyle vurmuş kurdu?
Hayır çay. Kang.
Taş atmış öyle.
Hayır kuk. Kang. Hayır kang.
Kanamış mı bacağı? Aman yazık.
Hayır ku.
Hii, kırmış bir de.
Hmm.
Allah'ım.
Hayır ku.
Ay.
Hayır ku.
Gel otur yerinde de konuş.
Koşmuş mu kuzum, kovmuş mu? Aa, sonra bir varmış bir yokmuş. Sonra o tavşan tekrar gene gitmiş şeye.
Düzgün konuş.
Anne havuk. Hayır.
Havuçtur annesi.
Anne.
Havuç
Hayır kuk.
Hii, kurt yemiş öyle.
Kuk. Ha.
havuç havuç yemeye gitmiş tavşan.
Hayır.
Orada büyük kurt varmış kızım. Annene söyle kızım.
Anne ta. Ta.
Taş vurmuşlar.
Anne anne.
Kurt nereden gelmiş oraya?
Hayır no. Hayır no no.
Oradan gelmiş.
Kurt büyükmüş kızım.
Allah.
Onu söyle annene. Büyük büyük. He, büyük kuzum. Orada kurt gelmiş. Uuu demiş. He. Tavşan görmüş kurdu. Koşmuş koşmuş koşmuş. Ama kaçamamış. Ayağını kurt gelmiş. Hart hart diye ısırmış. Ayağından kan akmış. Annene söyle kızım.
Annem ta.
Aycan. He?
Hayır kuk. Hat hat.
Allah'ım öyle. Aman Allah öyle yapmış.
How.
Hii. Oo, ben korktum kızım.
He. Tavşanın ayağına ne olmuş kızım, onu da söyle. Hart hart.
Anne hat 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 hat.
Tavşan ayağından kan akmıştı.
Sonra annesi doktora götürmüş mü bebelerin? Doktor ne yapmış?
Hayır.
Ne?
Hayır.
İğne vurmuş.
İğne yapmış.
<laughs> İğne mi vurdu? İlaç vermedi mi? İğne mi dedi yeter. He, tamam.
Sonra başka ne olmuş kuzum? Kuş ne olmuş kuş?
Hayır.
Kuş pırt diye uçmuş mu?
Kaç tane iğne vurdu?
Hayır be.
Kaç tane?
Hayır be.
Bir tane. He, kurt kaç tane bebesini öyle yaralamış?
Hayır be.
He?
Hayır. Hak hak.
Aman Allah.
Kan.
Öyle ısırdı yedi o bebelerin bacağını değil mi? Yazık aman.
Hayır.
He?
Hayır.
Annesi kovdu onu değil mi? Tamam.
Hayır ağaç.
Ağaçla kovdu. He.
Nasıl?
Git git.
Git demiş buradan değil mi?
Ku.
Kurt demiş git buradan seni ben döverim demiş. Bir daha benim gelip civcivlerimi yavrularımı ısırma demiş. Kurt da korkmuş. Böyle böyle kaça kaça gitmiş değil mi? Anladım.
Hayır yok. Hayır.
Öyle yattılar.
Evlerine gitmişler, yatmışlar mı kuzu?
He.
Hmm.
Sen de git çıkacak mı dışarıya?
Hayır.
Çıkma bak seni de kurt öyle yer bacağını. Annenin yanında otur.
Hayır no no.
He, anla.
B B.
Ne? 4-5 tane. Ne olacak ki?
Hayır.
İğne vurulacak.
Hayır bebe.
He.
Hayır bebe.
Sen babanı seviyor mu? Anneni seviyor mu?
No, he.
Tamam. Bak bir tavşan varmış.
Masa.
Hayır, hayır.
Hı. Hı.
Hayır, git git.
Çik çik varmış ha.
Hayır. Hayır.
Hindiyi nasıl bulduydunuz siz? Hindiyi söyle bir.
Hayır, hayır, kat kat.
Taktağın orada mıymış? Neydi onun adı?
Hayır.
Kim kesti onu kuzum?
Hayır, gege.
Dede mi kesti?
Anne gitti.
Anne tuttu, dede kesti mi? Nasıl kesti kuzu?
Hayır, hayır dede.
Onun adı neydi kuzum?
Hayır, hini, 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 hini.
Kim çağırırdı öyle hindi diye?
Hayır, bu.
He, bebe bulmaya çalışırdı.
Abi Bu.
Abim buldu. Nereye gitmiş ki hindi?
Hayır, tak tak abi bu.
Tak takın yanından bulmuş abin. Sen nasıl aradın hindini?
Hayır abi bu.
Abi buldu, anladım.
Sen nasıl aradın kuzum? Hingi hingi.
Hayır abi bu.
Sen de çağırdın mı hindiye? Ne dedin?
Hayır abi bu.
Tamam abi buldu. Sen ne diye çağırdın?
Hayır bebi bu.
Bebi buldu.
Hayır bu.
He. Hindi de kuzum bir.
Hayır tak tak abi bu.
Dede ne yaptı sonra?
Hayır.
Diye kesti mi? Onun adı neydi kuzum?
Hayır tak tak.
Hindi hindi. Adı neydi?
Hayır hindi.
Çağır bir daha bakayım.
Hindi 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 hindi.
<laughs>
Yedin mi onun etinden? Ha?
Hayır.
Yedim.
Sonra annen onu temizledi mi? Nasıl temizledi kuzum?
Hayır anne.
Nasıl temizledi?
Hayır.
Anne yedi onu. Nasıl temizledi? Böyle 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 yoldu mu tüylerini?
Eti lezzetli miydi?
Eti güzel miydi kuzu?
Hayır.
Öyle yaptı ha? He. Sonra nasıl pişirdi?
Hayır anne.
Annen nasıl pişirdi onu?
Hayır.
Öyle yedi ha. Sen de yedin mi kuzu?
Hmm.
Hayır.
Abi yedi mi?
Hayır.
Nene?
Sabiş yeter mi bu akşamki masalımız?
Hayır kaka gitti. Hayır kaka kaka.
Kapatayım mı? Bu akşamki masalımız bitti.
Kapat kapat.
Hayırlı geceler dilerim.